Bismillahirrahmanirrahim. Kul hakkı namazı diye bir namaz var mıdır? Evet, özellikle sosyal medyada bu şekilde paylaşımlar görüyoruz. İşte falanca namazı kılan şu kadar senelik kaza namazı affedilir. Falanca namazı kılan şu şekilde şunları okuyarak falanca namazı kılan kimsenin işte kul haklarından ödeşilmiş olur, ödenmiş olur gibi şeyler duyuyoruz. Kur'an ve sünnette, sahih sünnette bu şekilde bir namaz yoktur. Yani kaza namazlarını tamamen affettiren, kul haklarını tamamen affettiren herhangi bir ibadet, namaz yoktur. Kul hakları ancak birebir ödeşmekle helalleşilmiş olur. Kaza namazları da her biri tek tek kılınmakla bitmiş olur. Bunun dışında bunları toptan affettiren herhangi bir ibadet yoktur. Ancak kul hakları konusunda şöyle bir istisna vardır. Kul haklarını e, yani hak sahiplerini kişi bulamıyorsa onlar adına sadaka verir, onlar adına tövbe istiğfarda bulunur, onlar adına hayırlar yapar. Böylece Allah katında ödeşilmesi umulur denilmiştir. Bu mümkündür. Yani diyelim ki üzerimizde birinin hakkı var. Biz de bu kişiyi bulamıyoruz. Buna ulaşamıyoruz. Helallik almamız mümkün değil. Yapabileceğimiz tek şey onun adına hayır hasenat yapmak ve sevabını ona bağışlamaktır. Ancak böyle bir yöntemden söz edebiliriz.